Sayın Başkanımız gelmiş.
Türkiye'nin nüfus itibariyle en küçük yedi tane ilinin toplamı kadar yirmi yılda nüfusu artan bir şehirden bahsediyoruz. Bir yandan da her sene işte bir Karamürsel, bir Dilovası, bir Kandıra kadar, yani elli bin elli bin büyüyen bir Kocaeli'den bahsediyoruz. Böyle bir şehri yönetmek, böyle bir şehrin toplu taşıma ihtiyacına cevap vermek, böyle bir şehrin yol, kavşak, altyapı, üst yapı yatırımlarına yetişebilmek gerçekten son derece zor. Bakıldığında kolay geliyor ya şuradan şunu yapıver gibi bakılıyor ama bunların hem planlanması hem bunları yapacak kaynağın bulunması gerçekten son derece zor. iki bin on bir yılında hatırladığım kadarıyla ilk doğal gazlı otobüslerimizi aldık. Doğru değil mi arkadaşlar? iki bin on bir yılındaydı. Ben o zaman genel sekreter yardımcısıydım. Belediyemizin garajındaki otobüslerin de çok önemli bir kısmı işte cenaze hizmetlerine, bir takım kamusal programların düzenlenmelerinde, e, seferber oluyorlardı. Yani toplu taşıma tarafında neredeyse yoktuk. İlk otuz beş tane doğal gazlı otobüsün alımıyla başlandı. Ardından filomuzu yenilemek için otobüs alımlarına devam ettik. Belediyeden bir süreliğine ayrılıp tekrar buraya geldiğimizde, yani iki bin on dokuz yılından itibaren de önce iki bin yirmi bir yılında yüz yirmi beş adet, iki bin yirmi iki yılında doksan adet, iki bin yirmi üçte on adet, iki bin yirmi dörtte de toplamda doksan adet. Yani alt toplam olarak üç yüz on beş adet yeni otobüsü filomuza kattık. Böylelikle toplam araç sayımız altı yüz kırk dörde ulaştı. Yeter mi? Hayır, kesinlikle yetmez. Sayının artırılması lazım. Kocaeli'de şu anda toplu taşımada yaklaşık iki bin civarında araç hizmet ediyor. Tam sayı nedir Salih Bey?
iki bin yüz doksan dört oluyor başkanım bunlar.
iki bin yüz doksan dört bizimkiler hariç.
Bunlar hepsi içinde var.
Bizimkiler dahil.
bin beş yüz elli özel halk otobüsü başkanım.
bin beş yüz elli tane de özel halk otobüsü var. E şimdi böyle baktığınızda yüzde beşler mertebesinden yüzde otuzlara gelmiş vaziyetteyiz.
otuzlara geldi.
Bunu artırarak devam edeceğimizi de bir kez daha ifade edeyim.